Kış mevsiminin etkisini hissettirdiği şu günlerde soğuk hava şartları nedeniyle düğünlerini erteleyen çiftler yaz aylarını beklemeye başladı. Bu durum düğün sektöründeki birçok işletmeyi olduğu gibi geleneksel kına malzemeleri satan esnafları da doğrudan etkiliyor. Kapalı Çarşı'da asırlardır faaliyet gösteren kına satıcıları iki bin yirmi dört yılının beklentilerinin altında geçtiğini ifade ederken iki bin yirmi beş düğün sezonundan umutlu olduklarını dile getirdi.
iki bin yirmi dört sezonu biraz buruk, biraz şey geçti ama iyi yani, hamdolsun yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani ama elimizden geldiği kadar bizim müşterimiz zaten bizi tanıyorlar. En, en azından biz e, kapalı çarşı esnafı olarak e, bayağı e, herkesin şeye hitap ettiğimiz için her kesime bütün müşterilerimiz memnun. İstiyoruz ki herkesi memnun edek. Yine sezonumuz devam ediyor. Elimizden geldiği kadar yani şu andaki fiyatlar bayağı eski fiyatlar. Geçen seneki fiyatlardan devam ediyoruz. Bütün çeşitlerimiz hazır. Herkese yani e, alamadım, e, yapamadım diye bir şeyin kaygıya girmesinler. Biz de her çeşide, her kesime uygun e, mamullerimiz bulunmaktadır. Yani zaten biz çoğunu kendimiz imal ediyoruz, yaptırıyoruz. Yani burada işte aileler var. Ailelere verip e, bunları tedarik ediyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah yardımcı oluruz.
Düğün sezonunun yaklaşmasıyla birlikte satışların artmasını bekleyen Kapalı Çarşı esnafı iki bin yirmi beş yılının sektör açısından daha bereketli geçeceğine inanıyor.
Yani kına, toz kına alınıyor. Ondan sonra işte tepsi alınıyor. Yani evde yapılacaksa gelinin örtüsünü beğendiriyoruz. Damada örtü veriyoruz. İşte çayda çırasıymış, nedime tacıymış, e, konfetisi, volkanın, işte bu tür şeylerden e, tek tek e, tercih yani tez, e, tezgahımıza bırakıyoruz. Onlar oradan seçiyorlar. Sağlışlarıymış işte, e, böyle tefleriymiş. Geline tef yazıyoruz özellikle, yani farklı olarak bir teflerimiz var. Çeşitlerimiz var. Bu türlerden yirmi yirmi beş parça mamul var. Onlar da tercihe göre herkes kendi bütçesine göre kendi ayarlıyor.
Ben mendil alacağım mı?
Mendil ya.